Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar ikon paket çekilişimiz başladı. Evet, yanlış duymadınız. iki kişilik arkadaşlar ikon paket çekilişimiz başladı. iki kişi arkadaşlar birer tane ikon paket satın alacağım. Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun. Arkadaşlar çekilişimiz normalde on bir Mart'ta açıklanacaktı. Lakin sınavlarım olduğu için yirmi bir Mart'a ertelendi. Kusura bakmayın. on günlük bir ertelenme süresi oldu. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Bebeler kanalına abone olacaksınız arkadaşlar. Bebeler kanalına nereden ulaşabilirsiniz? Açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında linkini sabitledim. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Her iki kanala da ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişimize katılmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün haftaya perşembe gelecek olan oyunculara top açılımı falan efsane bir bilgiler vereceğim. O yüzden bu videoyu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Ee, dört yüz MyClub parasını bedava efsane falan kazanabileceğiz mi onları göstereceğim. Yeni kampanyalar göstereceğim. Arkadaşlar videonun başında gördüğünüz like'ın atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz başladı. İki kişi arkadaşlar birer tane ikon paket satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Bebeler kanalına abone olacaksınız arkadaşlar. Bebeler kanalına nereden ulaşabilirsiniz? Açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında linkini sabitledim. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Bu şartları yaptıktan sonra arkadaşlar çekilişimize ücretsiz bir şekilde katılmış olursunuz. Tabii ki de her iki kanala da ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen şöyle ilk konumuzla başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere her pazartesi günü Kulüp Selection takımı, her perşembe günü de arkadaşlar ikon takım geliyor. Bu pazartesi günü de Kulüp Selection takımları bildiğiniz üzere geldi. Zaten top açılımı falan da yapacağız videonun sonuna doğru. İkonik kart olarak arkadaşlar Madrid e, gelecek. Yani Real Madrid gelecek arkadaşlar. Real Madrid'in ikonları gelecek. Hemen şöyle okuduğumuzda da on sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihinden arkadaşlar itibaren bu şahane kulüpten unutulmaz an serisi oyuncularını almaya hazır olun. Bu serideki oyuncular kariyerindeki göze çarpan bir maçtaki performanslarını yansıtacak şekilde yükseltilmiş istatistiklere sahip olarak geliyor. Ayrıca bu oyuncular kartlarında o maçta çekilmiş fotoğrafların olduğu özel tasarımlar yer alıyor.
Üstelik, üstelik bu oyuncular MyClub'da sahip olduğunuz bağlı takımlarıyla eşleştirilerek oyuncuların istatistiklerini de daha da arttırmamızı arttırmanızı sağlayan eşsiz bir özellikle birlikte geliyor. Yani mesela Real Madrid'den şu an hangi oyuncu gelecek belirli değil ama zaten şimdi tahminlerimi falan da göstereceğim ve gelebilmesi e, zaten beş altı tane oyuncu var. Onları göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar sizler de yorumlar kısmında belirtin Real Madrid takımından hangi isim gelir dediğim gibi yazın. Hemen şöyle baktığımızda da aşağıya doğru indiğimizde de mobilde arkadaşlar bildiğiniz üzere dört yüz milyon indirmeye ulaştık ve dört yüz milyon indirmeye özel dört yüz milyon gol kampanyası geldi. Bildiğiniz üzere üç yüz milyon, üç yüz elli milyon muydu yoksa iki yüz elli milyon mu ne indirmeye özel de gelmişti. Ve şöyle baktığımızda zaten PES Mobil dünya genelinde dört yüz milyon indirmeye ulaşmak üzere. Bu başarıyı kutlamak için şu an bir geri sayım kampanyası düzenliyoruz. Daha fazla ayrıntı için bilgi, yani daha fazla bilgi için bilgilendirmeye göz atın diyor. dört yüz milyon arkadaşlar indirmeye ulaşmamızda ve bizlere ne ödül verecekti? dört yüz MyClub parası, altı tane siyah top, kırk tane arkadaşlar yetenek avcısı, kırk tane de bilet verecekti. Bunları da söyleyeyim, yani dört yüz MyClub parası başlamış arkadaşlar. Perşembe günden itibaren demek ki başlayacak. Çünkü Perşembe günü gelecek olan etkinlikleri falan gördünüz. Hemen o zaman gelmesini tahmin ettiğimiz ve gelmesi yüksek olan oyuncuları göstertelim Real Madrid takımından ve güzel bir top açalım ve, ve veyahut da güzel bir bilgilendirme ile videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, ilk oyuncumuz ekranlarınızda da görüyorsunuz Morientes doksan yedi dereceli gelinmesi, yani gelmesini bekliyoruz ve zaten e, Konami'nin şu ana kadar getirdiği ve Real Madrid'in ikon olarak açıkladığı beş tane falan ikon var. E, bildiğiniz üzere üç tanesini getiriyor ortalama. Yani bu üç tanesinden arkadaşlar, yani beş taneden üç taneyi çıkarttığımızda da e, ortalama yani yüzde kaç diyelim, e, yüzde yirmi falan şansımız var mesela bir oyuncuya. Morientes'i görüyorsunuz doksan yedi dereceli C F yani santrafor oyuncusu. Bir diğer isim doksan yedi dereceli Xabi Alonso arkadaşlar, görüyorsunuz defansif orta saha oyuncusu. Bir diğer oyuncumuz arkadaşlar Van der Vaart doksan yedi dereceli ofansif orta saha oyuncusu. Bir diğer oyuncumuz arkadaşlar Roberto Carlos, o da arkadaşlar doksan yedi dereceli sol bek oyuncusu. Bildiğiniz üzere e, Türkiye Ligi'nde Fenerbahçe takımında da yer almıştı, oynamıştı. Ve son olarak da arkadaşlar doksan yedi dereceli kanat oyuncusu <clears throat> Figo'yu da görüyorsunuz. Yani toplam ortalama doksan yedi dereceli. Bana sorarsanız hangi oyuncuların gelmesini istersiniz diye, Roberto Carlos'u çok isterim. Van der Vaart isterim ofansif orta saha oyuncusu olarak. Ve şöyle baktığımızda da Yani diğer geri kalanları Morientes olsun. Xabi, tabii hepsini çok isterim. Hepsinin çıkmasını çok isterim ama yani kendim bir tık daha üstün tuttuğum oyuncuları söyledim. Yani geriye kalan da fark etmez. Sizler de yorumlar kısmında yazın bakalım. Sizce bu beş oyuncudan üç tanesi hangisi gelebilir? Dediğim gibi yorumlar kısmında belirtin. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dört yüz milyon indirmeye özel, e, nasıl söyleyeyim? Yani dört yüz milyon indirmeye özel bildiğiniz üzere bir kampanya başladı. Ve dört yüz milyon indirmeye özel dört yüz MyClub parası. Yani o dört yüz MyClub parasında dört yüz milyon gol atacağız. Bildiğiniz üzere gol taşı kampanyası olarak gelecek. Yani dört yüz milyon golde arkadaşlar. Yani dört yüz MyClub parasına ulaştık. altı tane siyah topu aldık. Ve ayrıyetten bedava efsane de gelecek mi? Bunları soruyor bazı kardeşlerimiz. Yani bedava efsaneden kastı Superstar Challenge gelecek mi? Veyahut da Rookie Challenge tekrardan gelecek mi? Arkadaşlar şu anlık Konami'nin bir bildirimi yok. Lakin gelmesini bekliyoruz. Çünkü geçenki gol taşında yani iki yüz elli milyon indirmeye özel veyahut da üç yüz elli milyon indirmeye özel gol taşında Konami bizlere bir tane bedava efsane vermişti. Yani bir tane Worldwide Clubs olarak bir tane bedava efsane vermişti. Hatta arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Manchester United'dan yıl dönümü kampanyasıydı. Konami orada da bizi yani geçti, kampanya vermedi. Ama arkadaşlar gelmesini bekliyoruz. Bir tane bedava efsanenin bizlere verilmesini bekliyoruz. Ve gelecek olan oyuncuları gösterdik. Arkadaşlar sizler de yorumlar kısmında Player of the Week tahminlerinizi yazın bakalım. Eğer güzel, e, belki sizlerin tahmini, tahminleriyle de güzel bir bilgilendirme videosu yapabilirim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Videoya like atarak ve yorumlar kısmından bizlere en büyük desteği verebilirsiniz. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Top açılımı yapacaktık ama fa- pek fazla da vaktim olmadığı için arkadaşlar ve videoyu da fazla uzun tutmamak için e, yapmıyorum. İnşallah arkadaşlar beğenmişsinizdir de dediğim gibi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.